Merhaba değerli takipçilerim. Instagram'da yayınlamış olduğum gene bu soruyu çözmeye çalışalım. birden yüze kadar olan yüz doğal sayıdan rastgele en az kaç tanesi seçilir ve birbiriyle çarpılırsa çarpımın sonucu kesinlikle bir çift sayı olur. <clears throat> Şimdi birden yüze kadar olan sayılardan tek olanlar bir, üç, beş nokta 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 doksan dokuz. Çift olanlar ise iki, dört, altı nokta nokta yüze kadar yüz tane doğal sayı yüzde dahil olmak üzere. Şimdi burada kaç tane sayı var? Yarısı burada elli tane, yarısı da burada. Yani elli tane tek sayımız var, elli tane de çift sayımız var. En az kaç tanesi seçilir? Ve kesinlikle diyor. Eğer biz elli tane seçersek ellisi de tek olma ihtimali var kesinlikle dediği için. elli tane tek sayının çarpımı da gene tektir. elli birinci sayıyı da seçersek bu sayının kesinlikle çift olması gerekiyor. Dolayısıyla en az elli bir tane sayıyı rastgele seçtiğimiz zaman bu yüz sayı arasından çarptığımız zaman kesinlikle çift yapar. Çünkü bir çarpımın çift olması içinde bir tane çift sayıya bağlıdır. Doğru cevabımız elli bir olacak. Instagram'da yayınlamış olduğum e, sorulardan gene bir tanesi sıfır faktöriyel artı bir faktöriyel artı iki faktöriyel artı üç faktöriyel artı dört faktöriyel artı beş faktöriyel toplam aşağıdaki sayılardan hangisine tam bölünemez? Şimdi sıfır faktöriyelin değeri bir, bir faktöriyel bir, iki faktöriyel birden ikiye kadar çarpım iki, üç faktöriyel birden üçe kadar çarpım altı, dört faktöriyel birden dörde kadar çarpım yirmi dört, beş faktöriyel birden beşe kadar çarpım yüz yirmi. Bunları bulduk ve topladığımız zaman yüz yirmi, yüz kırk dört, yüz elli, yüz elli iki, yüz elli dört yapar. Evet, yüz elli dört aşağıdaki sayılardan hangilerine bölünemez? yüz elli dördü çarpanlarına ayırırsak ikiye böldük yetmiş yedi, yediye böldük on bir, on bire böldük bir. Demek ki yüz elli dört sayısı iki çarpan olduğu için ikiye bölünür, yedi çarpan olduğu için yediye bölünür, on bir çarpan olduğu için on bire bölünür. Hatta iki ile yedinin çarpımı on dörde bölünür, yedi ile on birin çarpımı yetmiş yediye bölünür, iki ile on birin çarpımı yirmi ikiye bölünür. Ama on üçe bölünemez. Doğru cevabımız D seçeneği on üç olacaktı.